Arkadaşlar bebeğimi sizlere tanıtıyorum. Hangi bayrağı olanları söyleyeyim mi? Bu büyük Barbie'miz, büyük Barbie'miz. Şu anda burada. Bu kü- küçük bebeğimiz. Yani size elbiseleri tanıtıyorum. Bu küçük boy mu, büyük boy mu? Yoksa battaniye mi? Yoksa bu mu, bu mu? Bu ve battaniye alıyorum. Bunu yarın giyiniyor. Arkadaşlar bu arada siz yaptığım videolara çekin. Metbız Mettak'ta istediğiniz kanallar yapabilirdiniz. Arkadaşlar bu arada siz yemeğinizi bitirirseniz büyürsünüz. Çok büyürsünüz. Bu arada arkadaşlar tek kolu var benim bebeğimin. <laughs> İşte öyle oluyor. Bu diğer kahve bu, bu Barbie'lerimizin kıyafeti böyle olur da. Değil mi arkadaşlar? Evet. Barbie'mizi bitirdik. Şimdi bu bebeği şöyle tanıtalım. Küçük bebek. Şimdi onun yastığı burada. Yastığı burada. Uyuyor bu. Şu anda uyuyor. Uyuyan bir bebek. Bu da pasta hazırlıyor. Oyuncağını koydu. Bu sürpriz bu oyuncağı buraya katıyor. Açar diye. Şunu da hediye olarak, bunu da hediye olarak, bunu da, bunu da, bunu da, bunu da. Bunu, bunu da onun olarak şöyle bir tasım yaptık. Bu da sürpriz olarak. Yani şöyle park edelim şuraya. Şöyle bir dolabımız var. Onun, burada da bir pasta olacak. Bu da bir pasta. Hı? Arkadaşlar şimdi bu dolabı buraya kattığımda doğum günü başlamayacak. Çünkü daha çok malzeme var. Bunları da çekimin alanını şuraya dağıtalım.
Şimdi şu kitabı da şuraya koyalım. Sürpriz olarak. Şimdi şunu da böyle koyalım arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bu arada herkes böyle bir çubuğumuz var. Böyle bir böyle pasta şeklimiz var. Yıldızlarımız var. Süsleyeceğiz onları biz. Şimdi burada üç yaşa girdiği şey var. Burada da mum şeklimiz var. Pembe. İşte şimdi arkadaşlar biz doğum günü yaparken ne, ne yapıyoruz? Dilek tutuyoruz. Değil mi? İşte aynen dilek tutuyoruz. O yüzden popcorn mısırlarını da baba popcorn mısırlarını kapatabilir misin? <laughs> Kapattın mı? Bu kapatamadım mı? <laughs> Video çekiyorsun değil mi?